İktisada giriş 2 dersimizin 3. ünitesiyle devam ediyoruz. Yeni sorumuz gayri safi yurt içi hasıla içerisinde en büyük bölümün hangi kalem oluşturur biçiminde. Bu tabii tümünüz için son derece kolay bir soru. Gayri safi yurt içi hasıla bir ülke ekonomisi için herhangi bir bireyin elde ettiği gelirden farksız bir kavram. Nasıl bütün bireyler elde ettikleri gelirin en büyük kısmını tüketim harcamasına aktarıyorsa, gayri safi yurt içi hasılanın da tüm ülke ekonomisi açısından en büyük bölümü hiç kuşkusuz tüketim harcamalarına aktarılıyor. Bakın bu zaten A şıkkı. Dolayısıyla doğru şıkkımız bu soruda A şıkkıdır. Diğer kalemlerin tümünün tüketim harcamalarından küçük olduğunu zaten biliyorsunuz. Yatırım harcamaları olsun, kamu harcamaları olsun, ithalat harcamaları olsun, vergiler artı tasarruflar olsun. Tüm diğer şıklar tüketim harcamalarının yarısını bile karşılamayacak büyüklükte. Doğru şıkkımız A şıkkı.